Nikah memuru var. İki tane de erkek şahit var. Nikah memuru diyor ki bunu nikahına kabul ediyor musun? Adam diyor ki evet. Kadın da diyor ki evet. İki tane şahit de erkek. Ne oldu bu? Bu nikah sahihtir. Bunlar evlendi. Ama biz dizi yapıyorduk, biz evlenmedik. Biz şakasına dizi yapıyorduk. Şakası yok bu işin. Şer'i bir hile yapabilirsin. Şu olabilir. Nikah şahitlerinden birisi erkek, birisi kadın olursa nikah geçersizdir. Çünkü Kur'an diyor ki bir erkek iki kadın en az. Nikah şahitliği yapsın. Bak on tane kadın olsa nikah geçersizdir. Bir erkek iki kadın olacak. Erkek olması olmaz mı? Olmaz. Muhakkak en az bir tane erkek olmak zorunda şahitler arasında. Başka bir hile de olabilir. Nikah memurunu gayrimüslim yaparsan yine nikah geçersiz olur. Bu dinin hükümleri böyledir. Bunları iyi bilmek lazım gelir.